Merhaba arkadaşlar, kanalımın ilk videosuyla karşınızdayım. Sektörde kadın oyuncu eksiği olduğunu hissettiğim için video çekmek istedim. Oynayışımı göstermek istedim.
Furkan hiç neden kadın oyuncu yok
And I really wouldn't mind seeing Electric Giant game number 2.
demişler.
He played the matchup perfectly. I mean, he just knew what he was supposed to do.
Woman.
The mini P.E.K.K.A at the bridge plus the Inferno Dragon.
Yani ne diyeyim? Oynamıyorlar herhalde.
I thought the push was kind of dead, but I talked to him after, and he was certain that it was the right play.
Beceremiyorlar. Nasıl futbolu beceremiyorlarsa Clash Royale'de beceremiyorlar değil mi Semih?
When you took a tower that early on, it kind of makes sense that he was certain. But we are ready for it.
Doğruya doğru ne diyeyim şimdi?
Game number 2 on its way.
Bir şey diyemem. Feministler var şimdi.
9238 kupadayım. Hedefim 10.000 olmak. Destemi göstereyim şöyle. Kartlar birbiriyle uyumsuz gibi görünebilir ama yapacak bir şey yok. En üst seviyede olan kartlarım bunlar. Ve Elifro Dev kullanmayı sevdiğim için uzun bir süredir kullanıyorum. Bu deste dışında bir şey oynayamıyorum. O yüzden bununla oynayacağım. Evet, rakibimiz Ezel. Şöyle arkadan Valkyrie'yle başlayacağım. Şöyle şunu koysam. Evet, kulesine az da olsa vurduk. Eyvah. Bu iyi olmadı. Kartları da öyle çok dizdik oraya. Ya. 1x'teyiz ya. Buraya gel. Celat'ı hiç sevmiyorum bu arada. Yani bunu durduramayacağım. Eyvah. Şöyle şunu bırakıyorum. Yani tomruğum olduğunu düşünmüyordu bence. Of.
Of ama daha hiçbir şey yapmadı ki ya. Eyvah. Kart hileli bu arada. Hayır. Arkadaşlar gerçekten ben bana anti olduğunu düşünüyorum açıkçası. Tamam. Çok güzel. Şöyle bir tomruk gönderiyorum. Gerek yoktu ama. Hayır. Bekle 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 bekle. Hayır hayır hayır. Ne yaptım ben? Kandırdı beni ya. Hadi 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 hadi. Şimdi ok atacak oraya ya. Tamam, ben kazandım. Oo, 200 elmas. Evet arkadaşlar, devam edelim. Oo, 8 yıllık oyuncu. Hadi bakalım.
Let's go.
Eyvah ya. Hiçbir zaman prensese hızlı tepki veremiyorum. Aa, bunu da yanlış yaptım. Neyse, Valkyrie orada çalışacak. Çalışmadı. Bekle bekle. Onu çok kötü attım ya.
Yay.
Yani yana doğru atacakmış gibi hissettim. Yine aynı hatayı yaptım. Olsun. Aa, felaket kulesi varmış. O zaman bundan sonra direkt elektro devi atacağım. Şunu şöyle. Bir saniye. Hayır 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 hayır. Öl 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 öl. Buradan ana kuleyi açmaz diye düşünüyorum. Evet, açmadı. Keşke prensesi öldürsen ya. Eyvah eyvah. Bok gibi attım. Gerçekten bok gibi attım. Yani şu an tamamen bala götü öndeyim yani. Asla oynayabildiğim için değil. Tam yarasalar var onun için. Prenses atmazsa eğer. Tamam, oklar gittiğine göre. Oy. Şimdi rastgele kart atacağım artık. Evet, kolay bir maçtı arkadaşlar. Bu evrimlerin bedava verilmesini çok saçma buluyorum bu arada. Yani emek vererek toplanması gerektiğini düşünüyorum. Herkes oynuyorsa bir anlamı olmaz sonuçta. Her seferinde aynı hamleyle başlıyorum ama yapmak zorundayım. Neden diğer tarafa attım ki? Vurma. Heh, vurmadı. Binası çıktığına göre... Hayır ya. Biniciden nefret ediyorum ya.
Zaten destenin en büyük eksiği bina olmaması olduğu için biniciye karşı çok zayıf kalıyorum. Ve anında çevirdi zaten. Valkür de öldü zaten gidene kadar. Keşke fişekçiye de vursaydı ama. Olmadı. Birbirlerini öldürsünler. <gasps> Ana kuleyi açtırabilirdim. Neyse. Hayır ya. Çok kötü oynadım ya. Neyse geri dön. Geri dön. Tahmin. Oy. Keşke bir oklarım falan olsaydı. Yani atağım hiçbir işe yaramadı. Öl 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 öl. Hayır gel. Ne yaptım ben ya? Neyse devam. Belki bunu koymam ya. Gerçekten çok kötü oynadım. Hadi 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 hadi. Dur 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 dur. Vurma ne olur vurma. Hayır. Ya benim sağ kulem gitmiş ya. Fark etmedim onu. Hayır. Önce benimki vuracaktı. Hayır. Neyse o sağdan vurabilir. Onu önemseyecek şeyim yok şu an. Elektrodev. Hayır hayır hayır. Dart'a vurma. Hayır hayır hayır. Yani bence şansım yok ya. Kaybettim. Hadi. Çek çek geri çek geri çek geri çek. Vurma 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 vurma. Hah. Oha iki tane fişekçi olmuş. Öl.
Soldan mı saldırsam acaba ya? Zaten vuramamışım sağa çok. Buradan gitmiş. Ay oradan da gitti. İyi oyundu. Bırakıyorum artık ya. Rezil oldum. <laughs> Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli bence, utandığım için bırakıyorum. Kendinize iyi bakın, abone olmayı <laughs> unutmayın.